Bitecek Allah'ın izniyle, vaktinden evvel bitecek. Tek vardiya çalışılacak bir iş programı vardı. İki vardiyaya çıkarttık. En geç hafta sonu e, İSU buradan çıkar. Ondan sonra asfalt atılacak. Sonra da kaldırımlarda bozulma oldu biliyorsunuz. Bizim fen işleri asfalta atacak. Ardından kaldırımlara girecek. İyi gidiyor elhamdülillah. Ee, esnafımız da anlayış gösteriyor. Onlar da farkında yapılan işin büyüklüğünün. Yani önümüzdeki haftanın ilk günlerinde asfaltı atarız buraya. Asfalt biter.
Eylül on gibi on beş gibi tamam.
Trafiğe açılır. Buradaki döşenen yağmur suyu hattı bizim bulvardaki hattımızın yükünü azaltacak. Yani büyük yağışlarda aslında bulvarda devasa pompalarımız var. Ama biliyorsunuz iklim değişikliği nedeniyle inanılmaz yağışlar geliyor. Çok kısa sürede bir, birden yağan sağanak yağışlar, ne kadar büyük pompalarınız olursa olsun oradaki suyun tahliye edilmesi mümkün olmuyor. Bütün yağmur suyu hatları, İzmit'in tepelerinden gelen suların hepsi bulvardaki pompalardan deşarj ediliyor.
Bir noktaya geliyor.
Bir noktaya geliyor. E, orası da yetişmiyor. Bu bypass hattını yaptığımızda bulvarın yükünü de almış olacağız aslında. Bütün bunları yarın daha büyük sıkıntılar yaşanmasın diye yapıyoruz. Burada gerçekten insanüstü bir çaba var. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi organize oldular.
Başta size şahsınıza ve ekibinize.